Araştırmanızın amacı ve içeriği nedir?
Şöyle, yani bir sürü haber çıkıyordu bir arada geçen sene özellikle. Devlet hastanelerinde kürtaj, özellikle isteğe bağlı kürtaj yapılmıyordu. Ya biz daha bilimsel tarafından bunu test etmek istedik. Ya bu gerçek mi değil mi? O yüzden bir araştırma tasarladık. 431 tane devlet hastanelerine aradık. Onlara basit bir anket gibi bir şey verdik, yani sorduk. Yani en basit soru hastanenizde kürtaj yapılıyor mu? Ya böyle başladık. 431 hastanesini aradık. 428 tanesine konuştuk. Yani onlardan cevap aldık ve rakamlar tabii ki biraz şaşırtıcı.
Ülkemizdeki yasalar kürtaj hakkında neler söylüyor?
Yani kürtaj yasal bir şey Türkiye'de ama bu rakamlar, bu araştırma şey gösteriyor. Yasal ama biraz zor ulaşılıyor. Özellikle devlet hastanelerinde çok az devlet hastaneleri yapılıyor. Şöyle, isteğe bağlı yapılmıyor. Çok, yani %70.8 devlet hastanelerinde yapılıyor. Tüm Türkiye'de. Yani o çok düşük bir rakam gerçekten. Bir tıbbi zorunluluk varsa onlar yapıyorlar ama isteğe bağlı çok daha az hastanelerinde yapılıyor.
Araştırmayı incelediğimiz zaman Batı Marmara ve Doğu Karadeniz bölgesinde doğurganlık oranının fazla olmasına rağmen isteğe bağlı olarak kürtaj hizmeti veren devlet hastanesinin bulunmadığını görüyoruz. Bu durumu neye bağlıyorsunuz?
Yani ya o devlet hastaneleri yapmıyorlar. Yani nedense onu bilmiyoruz. Çünkü onu sormadık açıkçası. Yani şöyle oluyor, çoğu kadın o bölgelerde herhalde özele gidiyorlar. Yani gitmek zorundalar. Çünkü devlet hastanelerinde yapılmıyor. Ya da doktorlar bir bahane bulup tıbbi zorunluluğun altında bu işi yapıyor. O da olabilir. Onu sormadık ama başka bir araştırma bunu gösteriyor. Doktorlar bahane bulup yani şey diyorlar, bu bir tıbbi zorunluluk var, o yüzden o bahane olarak yapıyorlar.
Rapordaki en çarpıcı sonuçlar nelerdir?
Bu son, yani senin son söylediğin, yani iki tane bölgede 1,5 milyon kadına rağmen yani devlet hastane isteğe bağlı kürtaj yapan devlet hastanesi yok. Yani rakamlar çok düşük. Yani Türkiye'de Bu hizmet hala yasal ama neredeyse devlet tarafından verilmiyor. Yani o en çarpıcı o. Bir tane daha var. Eğitim ve araştırma hastanelerinde o da rakamlar çok düşük. Çok az hastane yapılıyor. O gelecek için çok şüpheci yani. Ne yapacağız? Bir nesil sonra doktorlar yapmıyorsa, yani bilmiyorlarsa yani bu hakkı ne olacak? O biraz problemli.
Özel hastanelerde durum nasıl?
Çoğu kadın zaten özele gidiyor. Bir de Türkiye'de %14 kadın yani hayat boyunca en az bir tane kürtaj yaptırıyor. O yüzden bir yerde yapıyorlar. Çoğunu özelde yapıyorlar. Yani sonuçta paran varsa yaptırabiliyorsan, yoksa biraz zor durumdasın.